Merhabalar, bu videoda Xiaomi robot süpürgenizi Mi Home uygulamasına ekleyemiyorsanız, internet bağlantısını yapamadıysanız ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Cihazın üzerinden kablosuz internet ayarlarını sıfırlayabiliyorsunuz. Bunun için öncelikle tabii ki elektrik bağlantısının yapılmış olması ve cihazın açık olması gerekiyor. Ön kapağı kaldırıyorsunuz. Bakın burada Home ve açma kapama tuşu var. Bunun ikisini aynı anda uzun bir süre basılı tutuyorsunuz.
Resetting Wi-Fi.
Kablosuz interneti sıfırladığını zaten söylüyor. Wi-Fi'nin ışığı da yanıp sönmeye başladı. Bu Wi-Fi ışığı sürekli yandığında kablosuz internet bağlı demektir. Bu sıfırlama işlemini yaptıktan sonra Mi Home uygulamasını açın. Tekrar cihazı eklemeye deneyin. Göreceksiniz her şey tamamsa bağlanacaktır. Umarım video işinize yarar. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.